Arkadaşlar merhaba. Fusion 360 derslerimizin 10.suyla derslerimize devam ediyoruz. Şimdiki anlatacağımız dersimizin de başlıklarında gördüğünüz üzere bizim dairesel ve doğrusal çoğaltma komutumuz olan array komutu. Aslında buradaki adı array değil. AutoCAD'deki ismi array ve bazı programlarda array olarak geçiyor. Diğer bazı programlarda, solidworks programlarda pattern, yani circular pattern, rectangular pattern, doğrusal ve dairesel arkadaşlar model oluşturma komutu diye geçiyor. Şimdi bizim arkadaşlar öncelikle create bölümünde oluşturan yani komutumuz aslında burada create bölümünde circular pattern ile rectangular pattern komutu. Buradan arkadaşlar bu komutu kullanabilmek adına önce ben kolaydan zora doğru gireceğim. Rectangle yani doğrusal bir parça oluşturma komutunu yapabilmek adına bir tane çizim yapayım. Bunun ölçüsü arkadaşlar 150 olsun. Tab'a basalım. Diğer ölçüsü 90 olsun. Daha sonra bunu filletle burasını ve burasını 10'luk yapalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar filletimizle bunun burasını, yine aynı şekilde bununla burasını, bunun burasını, hepsini yapalım arkadaşlar. Daha sonrasında da eşitlik bölümünde şöyle, gerçi onun hepsini bir yaptığımız için arkadaşlar bundaki eşitlik bölümü bunda çalışmadı. Problem değil. Şurayı da 20 yapalım ve işlemimizi bu şekilde devam ettirelim. Bir daha uğraşmamak adına, çünkü çok önemli değil, bir ölçümüz yok. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar ben şuraya geliyorum. Bir tane daire çiziyorum. Dairem de 20 olsun. Hatta 20 olmasın arkadaşlar. Biz bunu 30 yapalım. Sebebini veya 15 olsun. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü 90'lık parçam olduğu için 15'in katları olsun ki burası da arkadaşlar 15'in katları olsun ki rahat böyle çoğaltma işlemini yapalım. Şimdi ben bu daireden hem yukarı doğru hem sağa doğru veya aşağı doğru, sola doğru fark etmez. İşte 7-8 tane istiyorum mesela. 7 tane yukarı doğru, 5 tane sağa doğru veya 3 tane yukarı, 3 tane sağa. Böyle seri şekilde çoğaltma işlemi yapacaksanız ve doğrusal olacaksa arkadaşlar sizin işiniz rectangular pattern arkadaşlar. Başka bir yerde çözümü aramanıza gerek yok. Şimdi rectangular pattern'e geldim. Hemen yine karşımıza böyle bir panel açılıyor. Bu paneli mirror komutundan vesaire biliyorsunuz. Geldim. Objemi seç diyor bana. Objem ne? Benim buradaki objem. Bunu seçtik. Buradan oklar çıkıyor. Navigasyon araçları mevcut. Ama ben şuradaki bölümü göstereceğim. Burayı zaten anlayınca şuradaki navigasyon araçlarını kullanabileceksiniz. Arkadaşlar yönünü otomatik olarak belirtti. Şuradaki navigasyon araçlarından gözüküyor. İşte yukarı, yukarı ve sağa doğru. Kendisi otomatik olarak algılıyor. İstemezsek hani onu kendimiz dediğim gibi şuradaki navigasyon araçlarına tıklayarak sol sağ yapabilirim. Veya buradaki direction'dan basarak işte atıyorum eğimli bir çizginiz vardır. 30 derecelik açıyla o açıya göre de devam ettirebilirsiniz. Şu an bu doğrusal arkadaşlar. Biz doğrusal yapacağız.
Ben aradaki boşluğu mu girmek istiyorum yoksa toplam uzunluğu mu girmek istiyorum şeklinde bir seçenek de var burada arkadaşlar. Bunu da istersek burada mesela aradaki boşluğu da girebiliriz. Biz toplam boşluğu arkadaşlar girdik. Mesela şimdi 3 tane demiş. 3. Mesafeyi söylüyor, istiyor benden. Buna da 90 dersek sanırsam şey olacak arkadaşlar, uzun olacak. Çünkü neden? Toplam 90 olması bunun buradan taşması demek. Biz bunu 60 yapalım. Hatta 45 yapalım. Evet, 45 yapınca oldu. 15, 30, 45. Zaten bunun da burası arkadaşlar. Veya şöyle 50 yapsak nasıl olur? Muhtemelen hemen hemen tam oturdu. Şuradaki ölçünün ayarını tam bilmemiz gerekiyor. Çünkü 20 buradan kestik, 20 de buradan kestik. 40. Burası da 50 kaldı arkadaşlar. 50 kaldığı için otomatikman şuradaki değer tam tutmuyor. İsterseniz şuradaki daha yarı çaplarını ölçülerini değiştirerek bunları ayarlayabiliriz. Burayı da arkadaşlar istiyorsanız 48 yapıp hani en azından 3 aşağı 5 yukarı böyle bırakabiliriz. Şimdi mesela Enter'a bastım, çıktım yanlışlıkla. Tekrar buraya basıp hızlı iki defa tıklarsanız veya sağ tıklayıp editlerseniz arkadaşlar otomatikman bizim rectangle'lara geri giriyor. Şimdi bakın yukarı doğru, bu dikey eksen arkadaşlar. Yukarı doğru da 3 tane istiyorum. Şöyle. Yine mesafesi de bunun da 130 olsun. Bakalım. Toplam mesafesi 130. 115 diyelim. Gibi veya 105 gibi rakamlar deneyebilirsiniz. 110'da biz bunu bırakalım. Hatta bunu 4 tane yapalım veya böyle olsun arkadaşlar. Sayısını artıralım. İşte arkadaşlar şuraya atladım. Burayı anlatmamıştım. One direction yani veya simetrik mi olsun? Bunu mesela hem aşağıya hem yukarıya mı atsın? Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Bulunduğu konumdan itibaren hem yukarıya hem aşağıya attı. Veya tek yönlü olsun. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yine burada one direction veya simetrik de mevcut. Daha sonra bunu okeylersek arkadaşlar gördüğünüz gibi parçalarımız hızlı bir şekilde yapıldı ve otomatik olarak tanımlandı. Yani ölçü konumları vesaire hepsi mevcut. Bunu da artık mesela çok delikli bir saç parçası gibi düşünebiliriz. Dediğim gibi ölçülerin tam olması için benim gibi şuradaki ölçüleri tam 15 15 15 girerseniz daha iyi olacağını düşünüyorum. Sanırsam anlaşıldı arkadaşlar bu komut. Şimdiki komutumuz ise arkadaşlar bizim mesela dairesel bir çoğaltma işlemi yapacağız. Bu dairesel çoğaltma işlemi için yarıçapı veya çapı 200 olsun. 200 olan bir daire çizdim. Bu çizdiğim daireye şöyle bir tane daha daire çiziyorum. Bunun da çapı 30 olsun. Bunu arkadaşlar hemen şöyle fixleyelim ki şey olsun. Şöyle değil de şöyle yapalım.
Bunu da böyle kalsın. X bölümünden şuradaki noktayı fixlersek nokta fixlendiği için kendisi de otomatik olarak tanımlı oldu. Direkt objeyi fixlerseniz de obje arkadaşlar sabitleniyor. O zaman olmaz. Şimdi bunu da ölçülendirme komutuyla hemen geldim. Buraya dedim ki uzunluk 65 olsun. Sanırsam şeyi arkadaşlar hepsi oldu. Bunu da şu noktayı şu noktaya yaparsak x ekseninde aynı düzlemde olduğunu belirtmiş olduk. Şimdi dimension'ları kapatayım. Ben mesela şu deliği, büyük saç parçasındaki veya yuvarlaktaki deliğin içerisinde bulunan küçük deliği böyle çoğaltmak istiyorum. İşte 12 tane, 24 tane vesaire neyse yapılacak. O zaman arkadaşlar çoğaltma işlemi dairesel olarak düşündüğüm için otomatikman circular pattern'e girmem lazım. Circular pattern'e girince kullanımı çok daha kolay. Parçamı seçiyorum. Sonra bana diyor ki neresi olacak diyor. Tamam ben bunu döndüreceğim ama diyor işte buradaki merkeze göre mi dönecek, işte şuradaki merkeze göre mi dönecek, merkez neresi olsun diyor bana. Burayı seçtim arkadaşlar dönme ekseni olarak. Sonra işte bakın yine bu navigasyon aracından bunu çoğaltabilirsiniz. Sanırsam rectangular pattern'de de vardı arkadaşlar. Burada da var. Suppress'i ben anlatmadım. Suppress'e basarsak mesela basılıysa mesela bakın şunu iptal ediyorum. Bunu da iptal ettim gibi. Veya tekrar bunları aktif edebilirim. Yani bazı istemediğim şeyler olursa arkadaşlar onları şey yapabiliyorum. Eleyebiliyorum. Buradan sayıyı artıralım. Sayıyı artırdıkça bakın o kendisi oraya yerleştiriyor. İşte full circular mı olsun diyor. Yani mesela şuradaki full bölümünde. Buna basarsanız arkadaşlar angle mesela belli bir açıda. Diyorum ki 270 dereceye kadar sen bunu çoğalt. 270 dereceden sonra çoğaltma gibi. Veya simetrik mi olsun? İşte 270 derece yapacak ama işte 135'i buradan, 135 de buradan gibi. Toplam 8 tane. Tabi sayı dengesiz olduğu için 9 tane olsun. Sanırsam evet dondu bir miktar. Hemen kendini toparlasın bilgisayar. Evet, toparladıktan sonra arkadaşlar şunu şöyle 9 yapalım. Evet, 135 derece buradan, 135 derece de buradan işlemimizi gerçekleştirdi. Simetrik değil de full yapalım ve bu şekilde arkadaşlar OK diyorum. Yine arkadaşlar iki defa tıklarsanız şuradaki circular bölümüne bunu şöyle, tabii ki aynı zamanda orada başka parçamız da var. Başka parça olduğu için ölçülendirme otomatikman orayı seçemedik. Şimdi seçince arkadaşlar otomatik geldi. Buradaki ayarları yine tekrar tıklayarak değiştirebilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Circular pattern ve rectangular pattern. Şimdi bununla ilgili hemen bir çizim yapalım ve arkadaşlar işi daha çok hani kavrayabilmek adına pratik kazanırız. Şimdi hemen şuradaki bölümden yine new diyorum. İstersek bunu silebiliriz. Şuradaki bölümü kapatalım.
Yapacağım çizim arkadaşlar benim şuradaki parçam bir kasnak gibi düşünün. Daha doğrusu kasnak değil aslında. Diş yuvalar olan veya böyle dişleri olan bir yuvarlak parça. Bakın gördüğünüz gibi birçok bölümü var. Yani dişleri var. Bu dişleri arkadaşlar çoğaltmak adına dairesel anlamda circular pattern kullanılabilir. Şimdi çapı 30 olan bir dairemiz var. Şurada. Bu çapı 30 olan dairemizin şuradaki açıyı vermiş bize. Bir tanesinin açısı. Gerçi tam tepeden de tutuyor ama 60 derece. Daha sonrasında arkadaşlar çapı yine 60 olan başka bir dairemiz daha var. Ve en sonunda çapı 80 olan bir dairemiz daha mevcut. Şimdi arkadaşlar şuradaki bölümü ben iç kısımdan yapalım. Çapı 30, 60, 80'i bir yapalım. Daha sonra devamına bakarız. Geldim buraya. Hemen hızlı bir şekilde daire komutuna girdim. 30, aynı merkezden yine 60 ve 80'lik dairelerimi çizdim arkadaşlar. 30 burada, 60 burası, 80 de burası arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane line var. Bu line arkadaşlar açısı 60 dereceymiş. Geldim buraya hemen. Line komutunu aldım. Böyle buraya doğru. Bakın çizginin uzunluğunu da girebiliyoruz. Açıyı da girebiliyoruz. Şöyle buradan burası 90 derece. 60 da böyle koyarsak ne olur? 150 derece civarında olur. Çizgimin uzunluğu 40 olsun. Tab'a basıyorum. 60 artı 90 ne demiştik? 150. Evet. Çizgimin uzunluğuna da 40 demiştim arkadaşlar. Çizgim otomatikmen, bakın dimensionları kapatayım. Otomatikmen buraya yerleşir. Tab tuşuna basarak hem uzunluğunu hem de açısını girmiş oldum. Eğer direkt ölçü yazsaydım tak uzunluğunu verecekti arkadaşlar. Daha sonra bir de açı için ölçülendirme komutuyla açı özelliğini sabitlemem gerekecekti. Şimdi geldim buraya. Şuradaki arkadaşlar bir tane dişin genişliği ne kadarmış? 12. 6 bir tarafa, 6 da bir tarafa çizgiyi offsetleyip birleştirirsek bu olacaktır diye düşünüyorum. Bunu hemen şöyle yapalım. Şurada aslında 30 derecelik bir açı vermiş ama buranın tam nereye ait olduğu, gerçi evet şuradaki açı 30 dereceymiş. Aslında burasını zaten 60 yapınca şurası kaç kalır otomatikman 30 derece kalır. Şunu vermesi gereksiz veya bunu verdiyse şunu vermesi gereksiz gibi. Ben şuradaki aşağıdaki 60'ı referans aldım. Şimdi arkadaşlar bunu offsetle ne yapıyorduk? Şuradaki bölüme tıklıyorum. Uzunluğuna 6 diyorum. Daha sonrasında offset'e bir daha girdim. Bunu aldım. Bunu da bu sefer eksi 6 diyorum. Bunu da bu tarafa attık. Şimdi bunu attıktan sonra arkadaşlar resmimize bir kez daha bakıyorum. Şuradaki resmimizde bakın bu daire Şuradaki dairemin tepe noktası 60. Bu 60'lık daire arkadaşlar bir de içinden geçen bir kısım daha var. Buradaki dairemizin de ölçüsünü vermiş mi bize? 30, 60 ama sanırsam ben göremiyorum. 30, 60, yani burası 12 ise burası da arkadaşlar 10 olur hemen hemen. O zaman burası 60 ise buradaki daire çapı da 50'dir diye düşünerek burayı 50 yapıyorum. Geldim buraya. Aynısından bir tane de 50 yapalım. Yani ölçü olsaydı ölçüye göre yapacaktık zaten. Çok da ölçüye takılmamak lazım. Şimdi ise arkadaşlar trim komutuna geldim. Evet. Şurayı iptal edelim. Geri alalım. Uzak küçük bir yer olduğu için burayı yaptık. Aynı şekilde bunu da böyle yaptık. Daha sonrasında bunu da burada böyle götürdük. Burayı da alıyorum, temizliyorum. Bunu da bu şekilde. Şimdi ise arkadaşlar bakın şuradaki bölümler trimlendiği için buradaki parçamızda ben şuradaki bilgisayar az önce bir dondu. Sildim. Şuradaki bakın arkadaşlar parçamız mavi gözüküyor. Bunları da hemen isterseniz şöyle sabitlerseniz noktaları, eğer parçayı sabitlerseniz olmaz. Ve bu şekilde bakın arkadaşlar ne oldu? Constraint'lerle atandığı için rengi de tanımlı hale geldiğinde dolayı siyah oldu. Şimdi ben bunu arkadaşlar hemen geliyorum. Ne yapacağım? Circular pattern alıyorum. Circular pattern'i aldıktan sonra bunu, bunu ve bunu seçiyorum. Bunları seçtikten sonra resmimi açıyorum. Kaç tane istiyormuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane toplamda. Kendisi hariç 5 tane daha lazım. Geliyorum. Merkez olarak da bunu seçtim. Evet. Toplamda 5. Toplamda 6 olacak pardon. Bunu bu şekilde yapmış oldum. Şimdi OK diyorum arkadaşlar bunu. Ve daha sonrasında trim komutunu alıyorum. Burayı, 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 burayı yanlış oldu. Fazla gittik. Burayla tabii o kadar şey yaparsak böyle olur. Burayı da kesmiş olduk. Ve arkadaşlar çizimimizi gördüğünüz gibi yapmış ve bitirmiş olduk. Umarım anlatabilmişimdir circular pattern ve rectangular pattern olayını. Uygulamayla da bunu pekiştirdik. Siz de benim size gönderdiğim uygulamalardan daha fazlasını bularak bu tarz uygulamaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.